Göz damlalarının göze herhangi bir yan etkisi olabilmekte midir? Burada göz damlalarının steril kalabilmesi için içerisine prezervan dediğimiz koruyucu maddeler konmaktadır. Dolayısıyla biz bu damlayı steril bir şekilde devamlı olarak göze damlatabilmemiz için içerisine prezervan yani koruyucu madde koyarak bu sterilizasyonu sağlamaktayız. Ve göze herhangi bir şekilde mikrop bulaştırmamaktayız. Ama bu prezervan maddeler gözde iritasyon yapabilmektedir. Yani gözde kızarıklık, yanma, batma, göz ağrısı meydana getirebilmektedir. Son yıllarda özellikle tek dozluk damlalar yapılmakta. Aynı zamanda da damlatıldıktan sonra içerisine hava almayan şişeler de bu damlalar göz damlası şeklinde piyasaya sürülmektedir. Eğer